Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Atatürk'ün verdiği Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı hep birlikte kutluyorum. Atatürk'ün Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı hepinize mutluca ve ailece olmasını diliyorum. Hadi şimdi yumurtamızı açmaya başlayalım. Gelin. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi balonlarımız da var. Bakın. Gördüğünüz gibi burada Atatürk'ümüzün resmi var. Atatürk'ümüzün verdiği resim. Arkadaşlar, bizim bayrağımız biliyor musunuz? Bizim bayrağımız hatta üstünde önceden gördüğünüz gibi bunun aynı şekli vardı. Hadi şimdi başlayalım birlikte. Ama ben ilk önce bundan başlamak istiyorum. İşte bu bizim yıldızımız. Şimdi şey yapalım. Ayımızı yapalım, çıkaralım. Bakın. Böyle ay. Burada birazcık hamur kalmış. O yüzden onları ben yapıyorum. Çıkarıyorum. Kalmış arkadaşlar. Onları çıkardım. Şimdi açalım bakalım. <gasps> Sonuna kadar izleyin. Şimdiden belli oldu. Arkadaşlar bakın. O önündeki masanın önündeki şeyin devamı. Şimdi bunu böyle çıkarıp kenara koyalım. Ve arkadaşlar bakın, bunlar da sona kalan oradaki az önceki sürpriz yumurtamızdaki kalan şeyler arkadaşlar. Sonra ne kadar büyük olduğunu yapacağız. Bakın böyle böyle. Şimdi ben bunları yaptıktan sonra sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Sonuna kadar izleyin. Bayrakları asıp geliyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar beni izlerseniz bu yerin heyecanını kutlayacağım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi yine sizlerle beraberiz. Yumurtamızdan çıkan bayraklarımızı astık. Şimdi görün bakalım yan taraf nasıl?
Bir de şu yan bayrağı bakın. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar akşam olana dek sizinle beraber olacağım akşam. Eğlencenize bakın. Ramazanınız kutlu olsun. İyi iftarlar. Arkadaşlar ben yemeye başladım. Çünkü gerçekten harika. Babama çok teşekkür ediyorum buradan. Çünkü bana çok güzel şeyler yapmış. Ama daha bitmedi. Daha ne var? Duyamıyorum. Evet, şarkı var arkadaşlar. O zaman hemen yemeğimizi yiyip şarkı yapalım. Eğlenceler başlasın. Arkadaşlar eğlenceyi başlasın. <laughs> Kulaklarımı kapatıyorum arkadaşlar çünkü bunun sesi bayağı bir kötü.
Patlatıyorum. Ama altına gelmen lazım. Altına gelmezsen üstüne dökülmez ki.
Aa.
Hah.
<laughs> Arkadaşlar.
Bir. Hazır mısın? İkiye. Bir. İki.
23 Nisan kutlu olsun. <laughs> Yaşasın. <laughs>
Çok eğlenceli.
Beğendin mi annem sürprizi?
Evet.
Geliyor. Son.
Evet.
Üçüncü, bir, iki.
Altına gel.
Evet için oldu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu yılımızı kutluyorum.
Hadi eğlenceli başlasın.
<laughs> Evet.
Değil mi Sidelya?
Bugün 23 Nisan.
Hadi şarkı başlasın mı artık?
Evet. Ama bunlarla başlasın.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Çok güzel olur. Arkadaşlar şimdi bunu görelim. Bakın şimdi. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakın gözüm patladı. <laughs> Arkadaşlar bu da eğlenceliymiş be böyle yapmak. <laughs> Slime gibi slime. Arkadaşlar ben daha büyütüyordum. Tekrar olacak biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar. Şimdi neyi başlatıyoruz biliyor musunuz? Durun ben ilk önce şöyle bunları toplayayım. Neyi başlıyoruz biliyor musun? Şarkıya! Şarkıya arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi duyamadım. Evet, şarkıya başlayacağız. Ama ben ilk önce son böyle yapayım mı arkadaşlar? Ama ben bu sefer daha fazla yapacağım. Yani daha büyük yapacağım. Onları toplayabilirsem sizinle daha çok yaşayacağız. Ama arkadaşlar ne rezala uğradık ama. Ne rezala uğradık ama. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben burayı topluyorum böyle. Ve Şabi! Sürpriz! Evet arkadaşlar şimdi şarkıyı başlatıyorum. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gibi aydınlaşırız. Dağların çocukları güneş gibi aydınlaşırız. Dağların çocukları güzellik dolu oluruz. Doğruları buluruz. Sevgi sağlık dolu oluruz. Doğruları buluruz. Doğruları. İnsan hem de güç. Atatürk çocukları.
Hem çalışkan hem de güç Atatürk çocukları. Şaşmayız sevgili çocukları. Hem çalışkan şaşmayız sevgili çocukları. La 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 çocukları. La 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 la. Arkadaşlar bayramımız bitti. Şimdi 3 Nisan şarkısı gelsin arkadaşlar. Son 23'ler ömrüm büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, ömrüm büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Ya bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çocuklar ömrüm büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Hatırladınız mı bu bayrağı? Evet. Proje kitabında yapmıştık bunu. 23 Nisan kutlu olsun. Sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve istek videolar göndermeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden abone olmadıysanız şimdiden abone olabilirsiniz. Öpücüklerle yolluyorum.